Van'da son günlerde hava sıcaklıkları arttı. Artan sıcaklıklar Muradiye Şelalesi'nin çözülmesine neden oldu. Seyrine doyumsuz görüntüler oluşturan şelale her mevsim ziyaretçilerin akınına uğruyor.
Van'ın önemli turizm değerlerinden olan ve soğuk hava nedeniyle donan Muradiye Şelalesi son günlerde havanın ısınmasıyla birlikte çözülmeye başladı. Van'da son günlerde hava sıcaklıkları artarken artan sıcaklıklar donan Muradiye Şelalesi'nin çözülmesine neden oldu. Van merkeze 80 kilometre uzaklıkta bulunan ve kentin önemli tarihi yerlerinden olan Muradiye Şelalesi, yazın etrafında rengarenk çiçekleriyle, kışın ise pamuklu travertenlerini andıran buzdan kristalleriyle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Bendimahi Çayı üzerinde yaklaşık 50 metre uzaklıktaki asma köprüsüyle seyrine doyumsuz görüntü oluşturan şelale, her mevsim ziyaretçilerin akınına uğruyor. Yaklaşık 20 metre yükseklikten akan şelalenin buzla kaplı görüntüsü farklı bir güzellik sunarken, son 2 haftada hava sıcaklıklarının artması nedeniyle şelalenin donan kısımları kısmen çözülmeye başladı.